on üçüncü yüzyıl Konya'sı, Anadolu'nun kalbi, Selçuklu payitahtı. İşte burada bir bilge doğar, adı Sadreddin-i Konevi. Tasavvufun, hikmetin ve derin ilmin sultanlarından biri. Hem Mevlana Celaleddin Rumi'nin dostu, hem de İbnül Arabi'nin manevi mirasçısı. Sadreddin-i Konevi, bin iki yüz yedi yılında Malatya'da doğar. Babası vefat ettikten sonra annesi, dönemin büyük sufisi Muhyiddin İbnül Arabi ile evlenir. Böylece Konevi, İbnül Arabi'nin terbiyesinde yetişir. Genç yaşında Konya'ya gelir, burada hem tasavvuf ehline hem ilim talebelerine hocalık eder. Onun evinde ders halkaları kurulur. Mevlana Celaleddin Rumi ile derin sohbetler yapar. İlim ile aşkı buluşturan bu iki dost, Konya'nın manevi iklimini şekillendirir. İlim, bilenin zatıyla gerçekleşen özel bir taalluktur. Marifet, insanın kendi hakikatini bilmesidir. Hakikati arayan, kendi varlığında onu bulur. Allah'ı bilmek, varlıkların ardındaki manayı görmek demektir. İlim, kişinin kendisini bilmesiyle kemale erer.
Sayfamızı beğenerek takip etmeyi unutmayın.